Amed Tactical YouTube kanalından hepinize iyi akşamlar. Iğdırspor, Amedspor maç önü e, ilk on bir değerlendirmesinde sizlerle beraberiz. Yine hep beraberiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam.
E, Taha'yı dışarıda yakaladık. O yüzden kamerayla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilir. Bir ani bir e, yayın oldu. Kısaca ilk on biri değerlendirelim dedik. İlk on biri görünce biraz heyecanlandık. O yüzden bir maç önü kendi aramızda konuşacağımıza buradan bir e, giriş yapmış olalım dedik. İlk on birde kalemizde Nurullah var. Solda yine Ömer, Uğur Adem ve Veli var. Geçen hafta e, ikinci yarı oynayan Veli. Murat yine sağ bekte. Ön libero'da Serkan. Orta ikili Kasubiye, Laurenço. Burayı Servet Hoca bozmamış. Solda Gradel, sağda bir sürpriz var. Yılmaz Ceylan bu sene ilk defa ilk on birde başlayacak ve Birit Assombalonga da forvette oynuyor. Diğer hocam ne söylemek istersin? Seninle başlayalım kısaca ilk on birle ilgili.
Hocam e, Yılmaz ilk on birken benimle mi başlayacaksın?
<laughs> Ya ben Yılmaz'ı çok istiyordum.
Bence sen başla.
Ben başlayabilirim hızlıca. Benim yayını çocuk da basabilir şu an, o yüzden hızlıca konuşayım.
Kesinlikle.
Ee, açıkçası çok mutlu oldum ilk on biri görünce. Ee, çünkü performans verenler ya da antrenmanda büyük ihtimalle kafasını kaldıranlar şu an ilk on birde olduğunu görüyoruz.
Ben biraz bekleteceğim, bir dakika.
Öyle bir e, güzellik var. Ee, özellikle Yılmaz Yılmaz'a çok mutlu oldum ama Veli'yi görünce de çok mutlu oldum. Çünkü geçen Keçiören maçının ikinci yarısında e, çok iyi bir top oynamıştı. E, ikinci değişiklik de Yılmaz. Ben e, aylardır ne olursa olsun takıma dinamizm katacak bir oyuncunun daha takımda olması gerektiğini söylüyordum. Yeteneklerinden, karar alma mekanizmasından bağımsız. Bugün de Yılmaz oynayacak nihayet. Şöyle bir senaryo hemen gözümün önünde canlanıyor. Ee, rakip sol bekin, yani Caner Cavlan'ın arkasında e, Yılmaz'ın koşularını şu an hayal edebiliyorum birazcık. Yani o boşalan e, sol koridorlarına, ki Caner Cavlan'ı çok ileride kullanıyorlar. Oraya Yılmaz'ı kaçırabileceğimizi büyük ihtimalle, ki Caner Cavlan'ın hemen yanında oynayan oyuncu da Hasan Hatipoğlu. Geçen hafta çok aksadığından bahsetmiştik. O koridoru e, Yılmaz'la umarım değerlendirebiliriz diyeyim, sana bırakayım sözü.
Hocam ben de şöyle alayım sözü. E, kaleden geleyim, Bright'a kadar gelelim. E, şimdi Veli var. Veli geçen hafta ger- gerçekten maç sonunda e, bir yarı oynamasına rağmen e, övdük. Çünkü hakkını verdi gerçekten de. E, şurada şu önemli. Mehmet Yeşil zaten yok. N'Koudou'yu kesmesi bence çok önemli. E, yani Iğdır'ı izleyen bir hoca N'Koudou'yla başlamaması gerektiğini bilir. Yani Veli'ye e, burada güvenmesi önemli bence. E, yani Yılmaz'ı ben e, Lovric yok diye mecburen oynatıyor diyebilirim. E, bilmiyorum sen öyle katılır mısın ama e, bence Lovric olsaydı Lovric'le başlardı. E, ama Veli e, ve N'Koudou arasında farklı bir ilişki var. Veli ile başlamayı tercih etmiş. Yani N'Koudou'yu kesmiş burada. Ömer'le baş, başlamış. E, bunu görüyoruz zaten. Murat'la e, başlamış. Bir de Serkan. Serkan tercihinden vazgeçmemiş. Bu şu demek oluyor. Geçen haftaki ilk on bir tesadüf değil.
Evet.
Yani gerçekten antrenmanlara yönelik o hafta ne çalışıldıysa, o hafta kim formayı hak ettiyse onunla başlamış. Serkan belli ki buna devam etmiş. E, bir sakatlık da yaşadı. Buna rağmen başlamış. Şimdi benim en sevindiğim kısma gelelim. E, Laurenço ve Kasubiye ikilisi e, geçen haftaki ilk on birin tamamen tesadüf olmadığını gösteren net kanıtlardan biri. E, Laurenço ve Kasubiye ikilisini ben burada bir faktör olarak görüyorum maçta. Bunu demiştim daha önce. E, Iğdır savunmasından bahsetmiştik ve Laurenço'nun ani presleri, Kasubiye'nin e, savunma arkas-, arkasına saldırı alanlarına bu hep, e, bu sizin bahsettiğiniz e, savunma arkası koşularını e, değil de e, bu e, Gradel kenardan geliyor. E, Kasubiye'nin yanında kurduğu oyunları hatırlayalım. Oradan gördüğümüzde Kasubiye'nin e, etkili olabil-, olabileceğini düşünüyorum. Ben e, maç önü programımızda Traore'yi bekliyordum demiştim. Traore'den e, yay çevresinde etkili olabileceğini düşünüyordum. E, burada Traore'ye yer var mı bilmiyorum ama e, yani ben Serkan'ı düşünmediğim için Traore'yi düşünmüştüm. Ama Traore ikinci yarıda bizim için e, yani oyuna sonradan girebilecek önemli oyunculardan biri olacak. Ve Assombalonga tercihi e, yani mecburi bir tercih. Artık yani zaten hafta içinde bir röportaj vermişti Servet Hoca. E, şey demişti, Assombalonga'nın antrenman eksikliği var. Antrenman eksikliği olan bir adamı maça hayli hayli atman lazım. E, o eksikliği tamamen atlatması için. E, bu şekilde bir giriş yapmış olalım. E, yorumlardan devam edebiliriz daha sonrasında.
Ee, Taha'ya da bir söz verelim. Taha şu an dışarıda. Ee, on biri gördü.
Olur.
Taha müsaitsen senden de bir yorum alalım.
Müsaitim. Sesim nasıl?
Sesin iyi, bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, devam et.
Heh.
Tamam. Ben on biri gördüğümde çok mutlu oldum. Ee, çünkü şu yüzden hoca kendi kafasındaki sisteme uygun oyuncuları seçmeye çalışmış. Ya bu da aslında bizim sistem takımı olma yolunda ilk adımımız gibi oluyor. Ben buna çok sevindim. Hoca yok işte biz bunu transfer ettik veya biz buna daha fazla para veriyoruz gibi hiçbir düşüncelere katılmamış. Hiç öyle, o, o, o düşüncelere kendini kaptırmamış ve hani benim sistemimde işte Yılmaz oynar, Serkan oynar. Bu tarz seçimler yapmış diye düşündüm. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Umarım da güzel bir maç olur diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Hani va- soru neydi dinleyemedim orayı. O sırada örgü peyniri alıyordum.
İlk on bir, ilk on biri sorduk genel olarak.
Ha tamam. Tamam. Tamamdır.
Şimdi şuna da değinmek lazım. Ee, aslında taraftarın, e, ge-, e, geçen senenin takımı, e, fetişi var biliyorsunuz. Sürekli söylenen bir şey. Geçen senenin takımı, geçen senenin takımı. Ee, aslında Uğur Adem, Veli, Serkan, Yılmaz şu an, e, dört tane de geçen senenin takımından oyuncu var. Aslında Murat'la Batuhan'ın performansı da birbirine çok yakın. O yüzden herhangi birisinden hangisi oynasa çok büyük de fark etmiyor açıkçası. Geçen senenin takımından da dört kişi, yani kaleciyi çok fazla saymaya gerek yok. Neredeyse yüzde kırkı, e, değişmiş. Yani geçen seneden kullanmış Servet Hoca kadroyu. Assombalonga ile ilgili de bir şey söyleyeyim. Ben de Servet Hoca'nın, e, o yayınını izledim. Assombalonga'nın antrenman eksiğinden bahsetti. E, ve orada aslında Assombalonga'yı oynatacağı çok net belliydi o, e, röportajında. Bir de şöyle bir durum var. Biz Assombalonga'yı oynatmak mecburiyetindeyiz. Çünkü, e, biz dönemi bu adamla kapatacağız ve verilen para da, e, yanlış bilmiyorsak, yani içeriden söylenenler, e, medyaya düşenler daha doğrusu yedi yüz elli bin euro gibi inanılmaz yüksek bir, e, miktar Assombalonga'ya verildi. O yüzden o parayı alan adamı, e, son yedi maç kala altı maç kala çöpe atmanın bir gereği olmadığını düşünüyorum. Mecburen, e, sabredilecek gibi duruyor diyeyim. İlk on bir ile ilgili başka dikkatinizi çeken, ben size bir de Iğdır'ın ilk on birini isterseniz söyleyeyim.
Olur.
Iğdır'da, e, herhangi bir ne var bakalım hemen. Evet, kalede Furkan var onlarda da. Zaten Furkan Köse hep oynuyordu. Alim'le Hasan'ı, e, defans ikilisi olarak görüyoruz. E, sağ bekte Mert Çölgeçen var. Sol bekte, e, yine, e, Caner Cavlan var. Bu zaten geçen maçın defans kurgusu. Orta sahayı Eysseric, e, Burak Altıparmak ve on numarada Regatin olarak kurgulamışlar. Regatin on numara oynuyor. Burak Çoban e, sol tarafta, sağ tarafta da e, Ahmet var. Forvet'te de Alexis var. Thuram'ı görmüyoruz bugün. Aslında bir önceki e, Ümraniye maçlarının aynı on biriyle.
Geçen maçın aynısı.
Sadece galiba o maçta Alexis yerine Thuram mı vardı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, orada da Kosta Aleksic oynuyordu.
Ha, güzel. Yani aynı on birle çıkmışlar. E, demek ki Ümraniye maçına benzer bir oyun da bekleyebiliriz aslında. Ne diyorsun diğer bu konuda?
Mikrofon kapalı hocam.
Diğer hocam aynen mikrofonunu bir aç.
Çok pardon, bir dakikadır konuşuyorum. Ee, şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Şimdi ben yedeklere baktım da e, bizde Alberk var, N'Koudou var, e, Batuhan var, Traore var, Sinan, Oktay, Çektar, Doğancan, Yakal. Şimdi Servet Çetin'i düşündüğümüzde ben bu sene ilk defa bir ilk on birde yüzde yüz eminim yani. yüzde yüz emin bir ilk on birle çıktığımızı düşünüyorum. Hem yedek olarak hem ilk on bir olarak. Şimdi siz yedeklerden birini değiştirebilir misiniz yani şu anki ilk on birle?
Yani yedeklerden birini oyuna alma diyorsan ben e, düşünmezdim açıkçası. Yani bu on bir benim gördüğüm an çok içime sindi.
Evet.
Özellikle e, Veli ya Yılmaz hamlesi yine e, anlaşılabilir bir şey. Yani ne kadar az oynamış olsa bile Yılmaz hamlesini ben yine anlarım. Adama Traore'nin performansından vesaire. Ama N'Koudou hamlesi mesela, N'Koudou çok kaçarak oynadı e, geçtiğimiz haftalarda. O yüzden taraftarın en az belki de e, tepkisini çeken oyunculardan biriydi N'Koudou. Bu kadar kaçak dövüşürsen aslında daha az tepki de alıyorsun. Ona rağmen gelip N'Koudou'yu kesmesi, eğer bir sakatlık falan yok, e, olmayan bir durumda bunu yaptıysa e, Servet Hoca helal olsun diyeyim. Bu arada Iğdır on birini de ekrana vermiş oldum.
Hocam şöyle bir şey var N'Koudou'da.
Ben şöyle bir şey... Ha, pardon.
Buyur hocam, buyur.
Buyur buyur Taha gel hemen.
Pardon. Ben şunu söyleyeyim. N'Koudou'nun olmamasına ben ciddi anlamda çok sevindim. Veli de zaten e, geçen maçta Ko- e, Keçiören maçında ikinci yarıda gayet iyi bir performans sergilemişti. Hatta takımı çizgisini, savunma çizgisini öne doğru çeken oyunculardan biriydi. Yani bu yüzden aslında bizim için çok daha doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ben. N'Koudou'dan ziyade. N'Koudou bizim takımı ister istemez durmadan geriye çekiyordu. Çünkü kendisi geride bekliyor. E diğer savunma oyuncuları da onunla birlikte aynı çizgiye gelmeye çalışıyor. Takım boyu uzuyor. E, rakip de daha kolay gelebiliyordu. Veli'yi görünce ben çok mutlu oldum.
Bırakıyorum. Evet.
Şöyle N'Koudou ile ilgili şunu eklemek istiyorum. Ee, zaten e, maç öncesinde e, Iğdır'ın güçlü yönlerinden bahsettiğimizde ceza sahasında çoğalma olarak iyi olduklarını söylemiştik. Burada N'Koudou ile eşleşmek isteyen e, birçok oyuncu oluyor. N'Koudou kaçarak oynuyor ve oraya kaçtığı yerlere, boşluklara e, Iğdır'dan oyunculara kaçacak ya da başka rakipten. Bu şekilde e, eşleşmelerde de sıkıntı oluyor. Bu yüzden yani N'Koudou'ya göre e, Veli e, eşleşmelerden kaçmayan, e, her türlü topa atlayan, e, bilinçli bir şekilde bu şekilde bir seçim daha iyi oldu, oldu bence. Yani mesela e, N'Koudou başlasaydı e, yüzde yüz emin olabileceğim bir on bir demezdim. Yani Veli hamlesiyle tamamen içe sinen bir on bir olmuş.
Ya Veli ile ilgili bir şey daha <clears throat> eklemek gerek aslında. Bence kafa toplarında da Veli bu Alex'e karşı e, işimize yarayacak oyunculardan biri. Aleksic çok az skor katkısı vermiş olmasına rağmen kafa toplarında iyi bir oyuncuydu. E, bu da belki ona karşı alınmış bir önlem olabilir diyelim.
Hocam duran toplar konusu da var.
Bir de buyur hocam.
Duran toplar konusu da var.
Evet, tam tam olarak ona gelecektim ben de. Uzun zamandır e, duran top golü atı, atamıyoruz demeyeceğim.
Buyur, buyur hocam.
Gol atamıyoruz zaten. O da ayrı bir konu. Ee, en son Bolu Spor maçında zaten bir tane duran top golü attık. Ee, Gradel kafa golü atmıştı. Bugün Veli'nin de geçen seneden hatırlıyoruz zaten kafa gollerini. Uğur Adem de aynı şekilde geçen seneden e, duran top gollerini hatırlıyoruz. O anlamda olumlu oldu. Ya tabii yine e, Iğdır'ın kadrosuna baktığımız zaman e, ben yine e, galibiyet için çok e, şey değilim. İnanılmaz bir e, şeyim yok. E, ama yine yineliyorum, ben beraberlik benim e, içimden geçen. Ben beraberliğin de Iğdır gibi bir deplasmanda kötü sonuç olduğunu düşünmüyorum. Diyeyim, ben bir tahminde bulunmuş oldum. Siz de e, on birleri de gördükten sonra bir tahminde bulunmak ister misiniz ya da son olarak bir toparlayalım isterseniz.
Ben ha, diğer hocam sen başla.
Ee, hocam sen gir istersen, ben benimle birlikte sonlandıralım yayını. Zaten maça da az kaldı.
Tamam.
Şöyle, şöyle bakıyorum da soru var mı diye ama e, soru çok e, yok gibi.
Ben şöyle söyleyeyim. Heh. Ben şöyle söyleyeyim. Benim beklentim zaten gruba da yazmıştım. Ben niyeyse içimden böyle iki sıfır, üç sıfırlık net bir galibiyet gibi geliyor. Hiçbir fikrim yok niye böyle bir şey hissediyorum.
İnşallah.
Hani bir maçta, hangi maçta hatırlamıyorum, Iğdır bayağı dağılmıştı. dört sıfır mı ne yenilmişti?
Evet.
Yani sanki öyle bir maç olacakmış gibi bekliyorum.
Dört değil de evet.
Bilmiyorum niye ama.
Ve yine hani maç önü yayınında yaptığımız, söylediğimiz gibi ben Lorenzo'nun ciddi anlamda bu maçta e, damga vuracağını düşünüyorum. Böyle diyeyim.
Şöyle bir yorum gelmiş. E, Laurenço iyi oynamıyor. Çektar yoksa Oktay orada oynasın diye. Bu tamamen son iki haftayı e, çürüten bir yorum bence. Hiç e, Laurenço'nun kötü oynadığını düşünmüyorum. Çektar'ın da zaten kadroda düşünülmediğini biliyorum. Oktay'ın da ikinci yarıda yorulan herhangi bir altının yerine oyuna girebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şöyle ben de maçla ilgili tahminimi söyleyeyim. Ee, böyle kapatalım isterseniz. Soru yoksa. Şöyle e, Yılmaz'ı ilk on bir başlatması, e, orada Traore'yi oynatmaması e, burada dengeyi düşünmediği anlamına geliyor. Yani Traore bir dengedir bana kalırsa. E, böyle teknik hocaların denge konusunda bu tür tercih, tercihleri olur. Ama bence Yılmaz'ın başlaması oyunu istediği, oyunu orada oynamak istediği anlamına geliyor. Şimdi Yılmaz, Laurenço ve Gradel üçlüsüyle e, orta saha inanılmaz hücuma yönelik bir orta saha oluyor. Yani Kasubi'yi yine e, geriye çekecek olursak bu şekilde beş orta saha oyuncusundan üçü hücuma yönelik olursa burada hocanın dengeye değil de oyunu istediği, maçı istediği anlamına gelir. Ben de maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. E, maçı kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir puanın iyi olmadığını düşünüyorum. Bir puana iyi bakmam. E, şu son sonuçlardan sonra.
Ben de kısa bir şey ekleyeyim dediklerinden yola çıkarak. Bir de Servet Hoca, Hoca'nın e, bu hafta içi işte Ahmet Altıpas olsun e, bayağı bir yere şey verdi. Röportaj verdi. E, oradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. E, hem Serkan'ın oradaki varlığı hem Yılmaz'ın e, varlığı net olarak gerçekten ben oyun oynamak istiyorum e, göstergesidir. Çünkü bu deplasmanda çok rahat bir şekilde Kasubiye'yi e, ön libero'ya çekip daha tutucu bir orta saha isteyebilirdi. Ama net olarak ben topu almak istiyorum mesajını vermiş Servet Hoca. İnşallah e, Keçiören maçında biraz yükselen oyunumuz bugün e, daha da yükselir ve bir galibiyet alabiliriz diyeyim. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben e, izleyenlerden e, bir beğeni isteyeyim. E, var mı ekleyeceğiniz bir şeyler?
Yok. E,
O zaman beğeninizi istiyoruz arkadaşlar. Kısa bir sadece on bir değerlendirmek için bir yayındı. Ee, maçtan sonra görüşür müyüz bilmiyorum.
Hocam şöyle bir şöyle bir nok şöyle bir nokta var. Ee, abonelik kısmında da e, uyaralım.
Evet.
Abonelik ücretsiz ücretsiz zaten, yani bir para ödenmiyor buna. Çünkü e, beş yüz kişi izliyor ama iki kişi abone oluyor. Bu biraz sorun yaşıyor kanal adına. E, bence abonelik isteyelim.
Evet. Ee, şöyle de diyelim o zaman. Galibiyet olursa maçtan sonra bir yayın açar mıyız?
Açarız. Bu sefer evde.
Açalım.
Tamam. O zaman e, galibiyet olursa maçtan sonra da bir yayına gireriz tekrardan.
Şöyle, acaba Taha Hoca biriyle röportaj mı yapsa şu an? Çok uygun görünüyor.
Hiç anlayamadım ya.
<chuckles> Taha Hoca eve koşturuyor. Büyük ihtimalle acelesi var. Ee, evet.
Bir maça yetişmeye çalışıyorum. Eve gitmem lazım.
Tamamdır. O zaman e, herkese iyi akşamlar.
Tamam.
Maçtan sonra görüşürüz diyelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.